Merhaba sevgili Gayrimenkul Okulu izleyicileri. Yılın ilk yayınında gayrimenkul piyasasındaki gündeme ilişkin birkaç konuyu ele alacağız. Bugün programda bana Seda yardımcı olacak ve Seda bize sorularını yönlendirecek. Kendi merak ettiği konularla gayrimenkul piyasasına ilişkin soruları bana yönlendirecek. Ben de sorularına cevap vermeye başlayacağım. Şimdi gündeme geçelim. Bu video ekoekspertiz nokta com sponsorluğunda hazırlanmıştır. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Evet Seda, gündeme ilişkin sorularınla başlayalım.
Elbette, işte gündeme ilişkin sorularınız. İlk soruyla başlayalım. Celal Bey, kira sözleşmelerinin e-devlet üzerinden düzenlenmesi uygulaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu adım kira piyasasında hangi sorunlara çözüm sunabilir?
Kira kontratlarının e-devlet üzerinden yapılacak olması neleri değiştirecek? İlk olarak kira kontratlarının e-devlet üzerinden nasıl yapılacağından biraz bahsedelim. E-devlet üzerinden kiracıyla mal sahibi kira kontratlarını oluşturabiliyor ve bunların imza süreçlerini de yine e-devlet üzerinden yapabiliyor. Böyle olunca tarafların aynı yerde bulunmasına da gerek yok. Örneğin mal sahibinin İstanbul'da bir evi var ve kendisi İstanbul'da, kiracısıysa İstanbul'daki o evini tutacak ama kiracı olarak da örneğin kiracı başka şehirde yaşayan birisinin çocuğu diyelim. Bu durumda kiracı olarak başka şehirde olan kişi gözükeceği için bunlar ayrı şehirlerden bu sözleşmeyi imzalayabilecekler. Bunun güzel tarafı, birincisi tarafların yan yana gelmese de kira kontratını yapabilecek olması. Bence e-imza süreçleri açısından ve elektronik işlem yapabilme açısından iyi bir düşünce. Bir diğer tarafı ise her şeyin kayıtlı olacak olması. Artık kağıt üzerinde olmak yerine yazılı bir şekilde internette olması ve e-devlet üzerinde kayıtlı tutulması da önemli bir şey. Şimdi senin soruna gelirsek bunun ne faydası olacak dersek, kira kontratının içerisinde tarafların benim bunu bilmiyordum, kabul etmiyordum, böyle bir şey yazılmamıştı deme şansı olmayacak. Tabii ki yazılı kira kontratında da böyle şeyler yazılı hale getirilmediği sürece kabul edilmeyecekti. Ama artık bunlar e-devlet üzerinde kayıtlı olmuş olacak. Bunun iyi taraflarından bir tanesi kayıtlı olarak orada kalacak olması ve her zaman erişilebilecek olması. Bunun kiracılara ya da mal sahiplerine katacağı avantaj ise herhangi bir anlaşmazlık durumunda kağıt aramak zorunda kalmayacaklar. Zaten e-devlet üzerinde bulunan sözleşmeyi hemen indirip bu defa avukatla paylaşabilecekler. Üçüncü bir tarafı ise bu konunun aslında devletin kira bilgilerini kayıt altına alıyor olması. Sizin benim aramda yapmış olduğunuz sözleşmeler herhangi bir şekilde kayıt altına geçmiyordu. Sadece kira ödemelerinin banka üzerinden yapılması durumunda. Eğer ödemeler banka üzerinden yapılmıyorsa yine bunun devletin takip edebilme şansı yoktu ki zorunlu olduğu halde bunu yapmayanlar vardı. Diyeceksiniz ki şimdi bu zorunlu mu? Bu da zaman içerisinde zorunlu olacak. İşte o zaman Bunlar da kayıt altına girmiş olacak. Dördüncüsü ise devletin burada takip edeceği şey aslında insanların ne kadar kira topladığı ve bunun ne kadarını vergilendirdiği. Devletin tabii ki burada takip etmek isteyeceği ana konulardan birisi de bu. Bir diğer aşaması ise bunlar sayesinde elde etmiş olduğu kira bilgilerini karşılaştırarak bazı bireylerin doğru bir şekilde kira kontratı yapıp yapmadığı, doğru bir şekilde vergi verip vermediği, yani kira değer haritasının oluşturulması olacak.
Celal Bey, kira sözleşmelerinin e-devlet üzerinden düzenlenmesiyle ilgili yeni uygulama sizce kira piyasasında hangi sorunlara çözüm sunabilir? Bu adım özellikle hem kiracılar hem de ev sahipleri için ne gibi avantajlar sağlar?
Valla burada en büyük avantajı yine devlet sağlayacaktır. Çünkü zaten kanunu koyan o, uygulamayı ortaya çıkartan o. En büyük beklenti onların kayıt altına bunları alması ve doğru bir şekilde vergi toplanması. Şimdi bireyler açısından baktığımız zaman hem kiralayanlar hem de kiracılar açısından baktığımız zaman doğru bir şekilde vergilendirildiği zaman bizim daha iyi hizmetler alabilmemiz gündeme gelecek. Birçok şeyin üzerindeki çok yüksek verginin olması aslında devletin çok doğru bir şekilde ve istikrarlı bir şekilde vergi toplayamamasından kaynaklanıyor ve bu sebeple de bazı ürünler üzerinde çok yüksek vergi ödüyoruz. Örneğin telefonlar üzerinde, örneğin araçlar üzerinde, otomobiller üzerinde diye. Bunlar böylece daha rahatlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü doğru bir şekilde vergi toplanması halinde dolaylı olan vergiler mutlaka zaman içerisinde azalacaktır. Kiralayan ve kiracı açısından ne avantaj olur dersek burada da anlaşmazlıkların çözümü içerisinde her şey kayıt altında olmuş olacak. Hızlı bir şekilde aksiyon alınacak. Bir sonraki aşaması ise ne olabilir bunun? Artık burada konut tipindeki gayrimenkuller için hazır bir taslak halinde kira kontratı olabilir ve kabul edilebilecek ve edilemeyecek şeylerin içerisine dahil edilmesi olabilir. Ancak hukukçular tabii bu konularda bu kadar kısıtlanmış sözleşmeleri kabul etmiyorlar. Çünkü bunun taraflar arasındaki anlaşma satını değiştireceğini düşünüyorlar. Bu tabii ki işin ayrı bir tarafı, o konuda ben yorum yapamam. Ama eğer en azından temel noktalar belirlenebilirse bu defa daha bilinçli olmayan kiralayan ve kiracılar daha rahat edeceklerdir.
Elektronik ilan doğrulama sistemiyle artık ilanların doğruluğu denetlenebilecek. Sizce bu yenilik özellikle alıcılar ve kiracılar için nasıl bir değişim yaratır?
Bir diğer gündem konusuysa Seda'nın da sorduğu gibi elektronik ilan denetleme sistemi. Elektronik ilan denetleme sistemi ile biliyorsunuz sadece sahibi olduğunuz ya da birinci derecede yakını olduğunuz kişilerin gayrimenkulünü ilan edebileceksiniz ya da bunu ilan etmek isteyen emlakçılara yetki verebileceksiniz. Böylece hiç tarafı olmadığınız, hiç bilmediğiniz bir gayrimenkul için ilan veremez hale gelmiş oluyorsunuz.
Bunun ileriki süreçte bize sağlayacağı avantajlardan ilk akla geleni tabii ki ilan kirliliğinin ortadan kaldırılması. Yani yerli yersiz birçok ilan girişi yapılıyor. Bunlarda fiyat kontrolleri olmayabiliyor. Birden fazla emlakçı yetkisi olmadığı halde ilan verebiliyor. Bunlar ortadan kalkmış olacak. İkincisi ise daha çok insanları yanıltmak amacıyla ya da eksperleri yanıltmak amacıyla ilan girilmesinin önüne geçilmiş olacak. En azından büyük oranda engellenmiş olacak. Bu ilan girme sürecinde biliyorsunuz taşınmaz numarasının da mutlaka ilana girilmesi gerekiyor. Taşınmaz numarasını bulabilmek için e-devlet içerisinde size ait olan gayrimenkulü buluyorsunuz ve o gayrimenkulün taşınmaz numarasını elde etmiş oluyorsunuz. Taşınmaz numarası ne derseniz bireylerin sahip olduğu kimlik numarası var ya, aynı onun gibi bir numara. Her taşınmazın, her bağımsızın bir taşınmaz numarası var. İşte o numaraya da taşınmaz numarası diyoruz. Bu verinin olmasının başka bir tarafı var tabi. Bu veri olduğu zaman devlet hangi gayrimenkulün satıldığını da takip edebilecek. Biliyorsunuz taşınmaz numarası olan ve o işlemin yapıldığı gayrimenkule ilişkin bilgiler maliyeye gidiyor. Maliye taşınmaz numarasını ilan sitesinden de çekecek. Orada ilanda ne kadar gözüktüğü ve o gayrimenkulün tapuda ne kadara satıldığını karşılaştıracak. İlanda on milyon lira yazdınız, tapuda iki milyon lira dediniz. Bu defa size maliye çağıracak. Diyecek ki şu aradaki sekiz milyonun tapu harcını verdin mi? Ya da orada bir gelir kazancı varsa gelir kazanç vergisini verdin mi diye soracak. Bizi en önemli etkileyecek tarafı bu olacak.
Yeni sistemle artık herkes kendi gayrimenkulü için ilan verebilecek. Bu durum profesyonel emlak danışmanları için nasıl bir rekabet ortamı yaratır? Emlakçılar bu sisteme uyum sağlamak için neler yapmalı?
Şimdi burada aslında en fazla emlakçıları etkileyecek durum kendi portföyüne almadıkları gayrimenkulü pazarlamaya çalışanlar açısından olacak. Bir emlakçı gayrimenkulü kendi portföyüne aldıysa, yani mal sahibiyle bir anlaşma yapıp da o gayrimenkulü pazarlıyorsa onun açısından sorun yok. Ama önceki sistemde emlakçı portföyüne almadığı gayrimenkulü sırf portföyü şişsin diye ya da başka gayrimenkulleri pazarlayabilmek için, o gayrimenkulü kullanabilmek için ilan veriyorsa bu durumdan o etkilenmiş olacak. Yani etkilenen emlakçı aslında işini hakkıyla yapmaya çalışan emlakçı değil, kısa yoldan para kazanmaya çalışan ya da başkasının portföyünü kullanan emlakçı olmuş olacak. Bu durumda elektronik ilan denetleme sistemi sözleşme yapan emlakçının avantajına ve gayrimenkulünü pazarlatmak isteyen mal sahibinin avantajına olmuş olacak.
Sizce E İ D S'nin getirdiği bu yenilikler gayrimenkul sektöründe uzun vadede hem alıcılar hem de satıcılar için nasıl bir değişim yaratacak? Özellikle sektördeki güven ortamını artırmada nasıl bir rol oynayabilir?
Bunlar toplamda gayrimenkul piyasasını etkileyecek konular esasında. Bir ülkede veri şeffaf değilse birçok şey aslında doğru bir şekilde planlanamıyor. C L L'in yapmış olduğu bir araştırmada Türkiye yarı saydam olarak geçiyor. Yani gayrimenkul piyasasındaki veriler ne tam anlaşılır biçimde açık ne de tamamen gizli. Yani ortalarda bir yerde yer alıyor. Ama bizim yatırımcılar açısından doğru hareket edebilmemiz için, devletin doğru bir şekilde vergi toplayabilmesi için verilerin şeffaf olması gerekiyor. Şeffaf olduğu takdirde planlamalar daha kolay yapılabilir. Gerek elektronik ilan denetleme sistemi olsun, gerek online kira kontratı sözleşmesi olsun. Bunlar Türkiye'yi birçok açıdan daha doğru verilere götürecek. İleride de yatırımcıların daha doğru bir şekilde yatırım yapabilmesini sağlayacak. Ne şekilde sağlayacak? Eğer bizim elimizde veriler şeffaf olursa bizler gibi araştırma yapan kişiler, araştırmacılar araştırmalarını daha doğru veriler üzerinden yapabilecek. Bugün tapu dairesinden alınacak verilerle hiçbir akademisyen çalışma yapamıyor. Çünkü verilerin doğru olmadığı biliniyor. Ama veriler doğru olursa bu defa araştırmalar da daha doğru yapılabilecek. Daha doğru modeller kurulabilecek ve araştırmaların sonucunda da çıkacak çıktılarla bizler daha doğru yatırım yapabilir hale geleceğiz. Onun için bunlardan korkmayalım. Bu veriler ileride bizim çok işimize yarayacak. Evet, vergi vermek istemeyenler bunlardan rahatsız oluyor ama gayrimenkul alanında vergi vermeyen insanlar yüzünden diğer iş alanlarında da yatırım yapılamaz hale geliyor. Çünkü buradaki getiri o kadar yüksek ki başka yerde yatırım yapacaklarına gayrimenkulde yatırım yapmayı tercih ediyorlar. Ama gayrimenkuldeki vergi de diğer alanlardaki kadar yüksek olursa bu alan o kadar cazip olmayacak. En azından gayrimenkul üzerindeki baskı da bir miktar azalacaktır. Gayrimenkul hakkında bilginizi arttırmak istiyorsanız sorularla gayrimenkul yatırımının dördüncü baskısını satın alabilirsiniz. Gayrimenkul Okulu izleyicilerine özel G M Okulu indirim koduyla I G D nokta com nokta T R adresinden satın alabilirsiniz. Bu kitapla birlikte diğer kitapları da alarak kargo masrafından tasarruf edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek demeden önce Seda'yı isterseniz bir tanıyalım. Seda kendisini bize bir tanıtsın.
Tabii Celal Bey. Merhaba, ben Seda. Gayrimenkul konularında meraklı, araştırmayı seven ve piyasadaki gelişmeleri yakından takip eden biriyim. Sizlerin de sıkça karşılaştığı cevap bulmak ve gayrimenkul piyasasını daha anlaşılır hale getirmek için buradayım. Bugünkü sohbetimizde gündemdeki önemli yenilikleri sizinle birlikte ele aldık. Gayrimenkulle ilgili her sorunuzda yanınızda olmaya devam edeceğim.
Seda'dan daha sonraki videolarda bahsedeceğim. Birazcık fikri olanlar olabilir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.